Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video çekemiyordum arkadaşlar. Bugün müsait oldum, bir kısa bir video çekmek istedim arkadaşlar. Siz de görüyorsunuz ki arkadaşlar, ayın 27'sinde, aralığın 27'sinde 2797 euro para çekme talebinde bulundum arkadaşlar. Bu para biraz uzun sürdü yatması, bir 6 gün falan sürdü arkadaşlar. Bunun nedeni de kimlik doğrulama falan istendi arkadaşlar. O yüzden biraz gecikti. Bir de yılbaşına denk geldi. Tatil falan derken bayağı bir uzadı arkadaşlar. Ayın 3'ünde, yani dün yattı arkadaşlar hesabıma. Siz de görüyorsunuz burada 2797 euro hesabıma yattı arkadaşlar. Ayın 3'ünde, ocağın 3'ünde yattı arkadaşlar. Burada 27'sinde çekim talebinde bulundum. 3'ünde yattı arkadaşlar. Yani dün yattı. İşte biraz gecikti. O da kötü bir günlere denk geldi. O yüzden uzadı arkadaşlar. Sizin de görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, IQ Option ödemesini yapıyor. IQ Option'a karşı kötü düşünen arkadaşlar varsa boşuna kötü düşünmesinler. Bu IQ Option'dan mahrum kalmasınlar. IQ Option diğer platformlara göre gayet güzel, kullanışlı çünkü. O yüzden böyle bir platformu görmezden gelmesinler derim yani arkadaşlar. Gelmeyin derim yani. İçiniz rahat olsun diye bir kez daha para çekme videosu daha çektim. Çekiyorum daha doğrusu. Bu para da yattı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada Skrill hesabıma geçti arkadaşlar. Bu IQ Option'daki yeni hesabımdı. Siz de biliyorsunuz ki arkadaşlar, önceki hesabım dolardı. Euro hesabına geçtim. Burada da ilk defa yani yeni hesabımda para çekiyorum arkadaşlar. Euro olarak.
Başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Size içiniz rahat olsun. Paramızı ödüyor yani arkadaşlar. Öyle diyeyim. Kazandığımız paraları ödüyorlar arkadaşlar. IQ Option güvenilir yani arkadaşlar. Sıkıntı olmuyor. Olmadı daha şimdiye kadar. Bundan sonra da olacağını sanmıyorum arkadaşlar. Başka diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Videoda çekemiyorum arkadaşlar. Pek müsait olamıyorum. Müsait olunca da ilk fırsatta video çekmek istiyorum. Çekeceğim de arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.